Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, global turnuvadaki ödülleri toplayacağız. Bonus ödüllerini. E, hemen beş yüz taş veriyorum. Evet, Joker kart. on bin altın. beş kara prens. Evet, tüm destanslar max olduğu için buradan bayağı bir altın gelecek. on bin altın. yirmi beş Joker kart. <clears throat> Altın da bayağı bir çoğaldı. Ee, üç buçuk milyon olacak neredeyse. Belki bu videoda olur. Tekrar on bin altın. Joker kart ve efsanevi kral sandığı. Bakalım hangi şampiyon çıkacak? yetmiş Joker kart. Dev iskelet alacağım. Altın olarak gelsin. <clears throat> Minyon sürüsü. Dondurma. Evet, buradan e, gece cadısını alıyorum. E, madenci alacağım. <clears throat> iki level olsun. Evet, gayet verimli bir sandıktı. Tekrar on bin altın. yüz joker kart. Bir tane sandık anahtarı. on bin altın. Bakalım bu büyülü sandıktan da bir efsanevi gelir mi? Altında üç buçuk milyonu geçmiş. Evet, on joker kart. Bir felaket kulesi. Evet, ender verecek. Evet, sandık bu şekildeydi. O zaman maçlara geçelim. Evet, ilk rakip buldu. Şu an diğer hesaptayım. Bu hesabı da yedi bine kasıyorum. Evet, mezar taşı ile başlayalım. Dev iskelet. Kraliyet dev destesi olabilir. Dev iskelet buff yedikten sonra tekrar meta'ya girdi. Onun dışında başka bir deste de olabilir.
Alev atmayacağım çünkü şok birliği olması lazım. Evet, on altı level avcı güzel. Yani çarpmaya ölmüyor. on altı level avcı. Fıçı mı gelecek? Hı, kraliyette. E, on beş level avcı da alev çarpmaya ölmüyordu. Bayağı bir güçlü kart. Havaya başka bir kartı var mı acaba? Ama gerek de yok. Evet, fıçı da var. Destenin orijinalinde kıvılcım olması lazım ama bize karşı çıkarmayabilir. Tomruk da olabilir. Tekrar avcı atacak zaten. Aynen öyle. Balon yine de vurdu. Yani cidden çok ilginç balonun vurması. İskelet ordusu. Yani bayağı bir şaşırdım. Fıçı geliyor. Hemen köprüden bir balon atalım. Rakibi darlamak amacıyla. Kasırga. Köprüden tazı. Avcıyı da aynalayamaz zaten. En son kart kasırga attığı için. Arkaya bir fıçı attı, bayağı bir arkaya. Yanlış bir hamle. Vurma. Evet, zaten maçı kazandık. Yani cidden rakibin destesi bayağı bir sıkıntılı bir desteydi. Yani neyse ki büyüsü yoktu ama büyüsü olmamasına rağmen on altı level avcıyı öldüremeyince bayağı bir sıkıntı yaşadık. Hemen diğer maça geçelim. Evet, Çinli bir arkadaş geldi. Madenci kontrol destesi ya da havan olabilir. Ee, Mega şövalye çöp destesi, evet.
Tazıyla başlayalım. Terse bir mega şövalye gelebilir. Yani bu deste de bayağı bir zorluyor. Üstüne yarasa atacaktır. Evet. Biz de tersten saldıralım. Tamam, sıkıntı yok. Biz de kuleye aldık. Ana kuleye biraz hasar yemiş olabiliriz. Evet, bir mezar taşı atalım. üçe geliyor. İlginç. Arkadan bir tazı. Yani rakip belli ki üçe gelecek. Ortadan bir mega şövalye gelebilir. O cehennem ejderinin orada kalması cidden çok kötü oldu ki geliyor. Evet, mega şövalye de geldi. Bir çarpma. Hemen minyonla destekliyorum. Bir tane daha vur. İşte vursan onu çok güzel olabilirdi. Tekrar bir balon atıyorum. Rakibi sağlam bir şekilde darladık. Şöyle bir alev topu. Evet, bir çarpma. Evet, bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Evet, bu hesapta da neredeyse altı bin dokuz yüz olduk. Bu hesabı da kasıyorum. sekiz bin yapmışlığım var. Şuradaki sandığı da açalım.
Videoyu sonlandırmadan önce e, şuradaki sandığı da açmak istiyorum. on bin altın verirse, bayağı bir az altın verdi aslında, on iki bin beş yüze kadar verebiliyordu. E, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. E, birkaç gün sonra da belki yarın sonraki gün kupa kasma videosu da gelir. Daha kupa kasmadım. E, yedi bin üç yüze falan kasabiliriz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.